Ey güzel arkadaşım, 9. sınıf matematiğin matematik olduğu noktaya geldik. 9. sınıf matematikte dönüm noktasına geldik. Ey güzel arkadaşım, ÖSYM'nin en çok soru sormayı sevdiği konuya geldik. Oran orantı problemlerindeyiz. İlk defa bugün problem çözeceğiz. Oran orantıda geçen ders dedim ki bak hazır ol, problemler başlıyor, ona göre ayağını denk al demiştim. Kuralları iyi öğren. Burada o kurallara biraz devam edip ilk defa problem sorularını çözeceğiz. Önümüzdeki derslerden itibaren, hatta şurada bak kitabımız da var. 3-2-1 problemler. Sadece problemler üzerine bir sürü kitap var piyasada arkadaş. O da bizimkilerden biri. Benim sana tavsiyem 9. sınıfta problemleri bitir. Sen rahat et. 9. sınıfta problemleri bitir. Üniversiteyi sen kazan. Hem de istediğin bölümü. Yani o kadar önemli bir konu. Şaka falan değil ha. Gayet ciddiyiz baştan beri. Gerçi espri yapmadan da duramayız ama. Yapamıyorum gerçi. Elimde kalemim, önümde kağıdım. Hazırsan ben başlıyorum. Gönder gelsin dedim güzel arkadaşım. Evet, oran orantıda ikinci dersteyiz. Artık özel olarak problemlere dalacağız. Özel problem isimleri var. Oralardan anlatmaya başlayacağım ben sana, tamam mı? Evet, başlık ne? Oran orantı 2. İki tane değil 3 tane orantı vereceğim ben sana. Birincisi doğru orantı, ikincisi ters orantı. Bunlar şimdi kullanacaklarımız. Doğru orantıyı hatırlıyorsun ya. Yani geçmiş yıllarda 8. sınıfta falan anlatıldı. Şimdi bir değer artarken diğeri de artıyorsa, biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Doğru orantı diyeceğiz. Biri artacak, diğeri artacak. Biri azalacak, diğeri azalacak. Bu kadar. Beraber hareket edecekler. Anca beraber, kanca beraber diyecekler. A ile B orantılıdır demek. Bazı sorularda hiç demeyecek ki doğru orantılı. Ama sen ne anlayacaksın? Ya arkadaş o doğru orantı demektir. Bunu anlayacağız direkt, tamam mı? Bu arada bu bizim artık kendi yazım stilimiz olsun. Rehber matematikte RM tayfanın bildiği bir slogandır adeta bu. Doğru orantı altına yazılır, ters orantı yanına yazılır. Ha böyle söyleyince çok da mantıklı gelmiyor. Hocam ne diyorsun sen altına yanına falan. Ey güzel arkadaş, sorulara geçince şak diye çözeceğiz bu kuralları kullanıp. Şimdi A ile B doğru orantılı derse neresine yazıyormuşuz? Hani var diye bir şarkı, sen benden daha iyi bilirsin. Kim söylüyordu? Biliyorum da çaktım. Hani kim söylüyordu o şarkıyı? Nereme nereme altına yazılır. Aman yanlış yere çekme. Yanlış yere çekme. Çok ciddi bir ders olacak dedik bu. A ile B doğru orantılıdır dedik. A'yı B'nin altına yazdık. Yok, B'yi A'nın altına yazdık. Dikkat et, burada bir de ne var? K değeri var. Orantı sabiti. Peki geldik şimdi ters orantıya. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalacak. Ya da biri azalırken diğeri artıyorsa biz bunlara da ters orantı adını vereceğiz. Bunlar birbirinden ters hareket edecek. Hani dedik ya nereme nereme doğru orantı altına, ters orantı yanıma yanıma diyecek. O da diyecek ki ters orantı sorusu varsa A ile B ters orantılıysa A çarpı B eşittir K. K'yi biliyorsun. Orantı sabiti olmadan orantı sorusu çözemezsin. Hatta problemlerde dahi çok sık kullanıyoruz bunu, haberin olsun. Şimdi gel bakalım ilk girişimizi bir yapalım. Kolay sorularla gireceğim. Ürkütmeyeceğim seni. Hemen ürkütüp kaçırmak da istemiyorum. Sana bu matematiği yaptıracağız arkadaş. Hele ki buraları yaptığında sen gör bak ÖSYM'nin daha 9. sınıf gireceksin. Bakacaksın sorulara. Aa 2021 TYT soruları. Ana çözüyorum ya ben bunları. Diyeceğiz inşallah. Hadi bakalım.
A ile B doğru orantı. Asıl hocam sınavda çözeceğiz tabii, o da var. A8 B12, A18 Y kaçtır? Süper. Nasıl orantılı bunlar? Doğru orantılı. Neresine neresine? Altına altına eşittir K yazdık, tamam mı? Peki A kaçmış? 8. B kaçmış? 12. K değişir mi? K değişmez. Adı üstünde arkadaşım, bu bir sabit değer. Herkes değişir, K değişmez. Ufak bir sadeleştirme. Herkesi 4'e böldüm ben orada. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Demek ki K dediğim değer neymiş? 2 bölü 3. Şimdi bir daha yazıyoruz. Diyor ki A'yı bu sefer 18 aldım. B'yi, B olacak bu Y değil, B olacak. B'yi bilmiyorum diyor. Kaçtır diyor. Orantı sabiti değişir mi? Değişmez. 2 bölü 3 olacak. Onu öyle koruyorsun. Yap bana bir içler dışlar oradan bakalım. 2 tane B eşittir 3 çarpı 18. Ben sadeleştirme varsa kaçırmam. Cırt sana 1, cırt sana 9. 3 kere 9 ne yaptı? 27 yaptı. B dediğimiz değer 27'dir dedim. Vurdum cevabı, geçtim yan tarafa. Aynı tarz soru. Bunu yaptık, anladın. Bunu daha rahat anlayacaksın. A ile B, bak ya bunlara ben niye Y yazdıysam. A ile B ters orantılıdır. A 4 iken B 9 olduğuna göre. Ters orantıysa neresine neresine? Yanına yanına. Orantı sabiti var mı? Var hocam. A kaçtır? 4'tür. B kaçtır? 9'dur. K'yi bulacağız. 4 kere 9 36. K eşittir 36 olarak aldım. Tamam. Şimdi diyor ki A'yı 12 aldım. Hocam B kaçtır? Değişmeyen tek bir şey var. O da orantı sabiti. Herkes değişir. Orantı sabiti değişmez. 12'yi 12'ye böldüm 1. 36 12'ye bölündü 3. B eşittir 3'tür dedim. Vurdum cevabı. Çağrı gelsin hocam. Daha yeni ısınıyoruz hocam. Daha dur ya. Böyle kolay sorularla gelme diyorsun. Tabii peki al. ABC sayıları sırasıyla 3, 5, 7 sayıları ile doğru orantılıdır. Soruyu okurken gözlerinde böyle neon ışıklar yanıp sönüyor ya. Böyle ping ping ping, işte o burası. Doğru orantı, doğru orantı yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Bize diyor ki bu doğru orantı sorusu kardeşim. Neresine neresine? Altına altına. A, B, C sayıları bununla doğru orantılı sırayla. A'nın altına 3 eşittir. B'nin altına 5 eşittir. Nasıl da kolay olmadı mı böyle? Tek değişmeyen bir şey vardı, o da kimdi arkadaşım? K orantı sabitiydi. Geçen ders biz bunun problemvari olmayan direkt işlemini verdim. Çözdün çözdün, geçen ders çözdün daha. Aynı bunu çözdün sen. Ne yaptın? İçler dışlar çarpımı yaptın. Anlattık. Hatırlamıyorsan kesinlikle dön bak o derse. Ya da izlemediysen, buradan ilk defa karşılaşıyorsan. A eşittir 3K. B eşittir 5K güzel arkadaşım. C eşittir dediğimiz şey de 7K. Amca ne demiş? Üçünü topladım 60. Toplayalım üçünü. A artı B artı C eşittir 10 15K yapar. Diyor ki 15K eşittir 60 sa K o değişmeyen adı üstünde orantı sabiti 4. Yapıştırdım 4'ü. Dedim ki ne istiyorsun sen arkadaşım? Hepsini bulurum ben. Hatta gel bulalım, soru istemese bile. 3 kere 4 12'ymiş A'nın cevabı. B'nin cevabı 4 kere 5 20'ymiş hocam. C'nin cevabı 4 kere 7 28'dir hocam. Soru benden istiyor ki C'den B'yi bir çıkarıver bir zahmet. 28'den 20'yi çıkarırım. Doğru cevap 8'dir derim. Vurdum cevabı 8'e. Döndüm sana. Oluyor değil mi? Olacak tabii arkadaş, öyle zor mor değil. Bol örnek istiyor. Dikkatli izliyorsun, devam ediyorsun.
Arada öyle korkuturum bak. ABC sayıları bu sefer ters orantılı olsun. Ters orantı neresineydi? Yanınaydı hocam. Yazalım. 2A eşittir 3B eşittir 6 tane C. Eşittir ne diyeceğiz? Aha da burada sadece K demeyeceğiz. Çünkü bu ters orantı güzel arkadaşım. Nereye dikkat ediyorum? Yanındaki sayılara bakıyorum. 2, 3, 6 var. Ey güzel arkadaşım, sen sorunun kolay olmasını istiyorsan kendince 2, 3, 6'nın o kekini alıyorsun. O kek almayı anlattık. Dedik ki 2, 3, 6 en yakın nerede buluşur? Hocam 6'da buluşur. O zaman karşı taraf 6K'dir diyeceğiz. En önemli ayrıntı bu. Bunu yaptığın an bu sorular bitti abi. Vallahi bak. Gerçekten bitti. Şaka maka yapmıyorum. Bitti, bunu yazabiliyor mu? Bana onu söyle. Ha yazamıyorsan uğraşacaksın azıcık yazana kadar, tamam. Kalemi alayım. Alamadım. Şimdi şu arkadaşı aldım. 2 tane A dediğimiz ifade 6K ise A dediğimiz ifade neye eşit olur? 3K'ye. Şu arkadaşı aldım. 3B dediğimiz ifade 6K olursa B dediğimiz ifade kaç K olur? 2K. 6 tane C'miz 6 tane K'ye eşitse C dediğim ifade de K olur. Her şey hazır. Ne istiyorsun sen? 3'ünü topladım diyorsun. Toplarız hocam. A artı B artı C diyeceğiz eşittir. Bak 3K buradan. 2K buradan yaptım 5. Bir tane de benden. Benden değil tabi, adam veriyor. 6K 24 ise K'nin cevabı 4 kere 6 24'tür. Orantı sabitini buldun sen. Artık nereye istersen yapıştır, cevabı bul. A çarpı B. O A'yı bulacağız o zaman. A dediğimiz 3K'ydi. 3 kere 4 12. B dediğimiz şey 2K'ydi. 2 kere 4 8. C dediğimiz şey sadece 4'tü. A çarpı B 12 çarpı 8 eksi 4'ü istiyor bizden. Değil mi? A çarpı B 12 8 doğru yaptık. Yanlışlık gözükmüyor. 2 kere 8 16'nın 6'sı elde var 1. 96 eksi 4 dedim. Doğru cevap eşittir 92. Vurdum cevabı 92'ye. Kalemin ucu ısınmaya başladı. Kendimize de gelmeye başladık. Güven de arttı. Gönder gelsin o halde bu hocam. Şimdi az önce ne sordum? Ters orantı sordum. Ondan önce ne sordum? Doğru orantı sordum. Neresine dedim? Altına yanına, anladın onu. İkisini karıştırıp attım önüne. Sen de ne yapacaksın? Parçalayacaksın bu soruda onu. X ve Y sayıları 2 ve 3 ile ters orantılı. Z sayısı 4 ile doğru orantılıdır. He, şimdi ne düşünüyoruz abi? X, Y sayıları 2, 3 ile ters orantılı mı? Evet öyle hocam. 2, 3 ile ters orantılıysa neresine yazılır? Altına yazılır. X bölü 2 eşittir Y bölü 3 mü yazdım. Eşittir dedim, burada durdum. Dedim ki Z4 ile doğru orantı, pardon ters orantı diyor hocam. Hocam ne yaptım? Ters orantı yanına yazılır. 2x eşittir 3y. Şimdi oldu. Şimdi oldu. 4 ile doğru orantılıdır. Doğru orantıyı nereye yazıyorsun? Altına yazıyorsun güzel arkadaşım. Z bölü 4 yazdım hocam. Karşıda ne var? K var. Onu da yazdım. Ama durdum, dedim ki sadece K olmaz. K'yi yazalım. Ama yanındaki katsayılara dikkat edelim. Bak Z'nin yanında 1 var kabul ediliyor. Biz hemen gittik. OKEK dedik. OKEK eşittir 2, 3, 1 dedik. 2, 3 nerede buluşur? 6'da buluşur hocam. O zaman burası 6K olacak be dostum.
Yazdım geldim bunu. 2x eğer 6k ise x dediğimiz değer 3 tane k'dir. 3y eşitse 6k ise eğer yazalım buradan da y dediğimiz değer de nedir? 2k'dir. Şuradan içler dışlar yaptığımızda yani z bölü 4 eşitse 6k'ye z dediğimiz değer 4 kere 6 24k'dir. Şimdi bunları alacağız. X, Y, Z'yi toplayacağız. X artı Y artı Z eşitse 58'e gel bir düşünelim şimdi. Hocam X dediğimiz şey 3 tane K. Y dediğimiz şey 2 tane K. Z dediğimiz şey 24 tane K eşittir 58. Var mı sıkıntı? Yok. Herhalde yok. Geldim buraya. 29K eşitse 58'e. Her tarafı 29'a böldüm. K dediğim değer 2'dir. Tamam. 2'yi bulduk abi. Sen ne istiyorsun benden? X'i istiyorsun. X dediğimiz şey neydi? 3K'ydi. X eşittir 3 çarpı 2'den X eşittir 6 dedim. Ya bu kadar güzel olur. 6. sayfa 6. soru cevap 6. 6. sorumu onu hatırlayamadım. Onu bilemedim ama 6. sayfa. En azından onu tutturduk. Gelsin yenisi. Harfleri biraz daha karıştıracağım. Hocam sen dedin ki bu ders problem vardı, ne oldu? Şöyle bir bakıyorum, bir sonraki sorudan itibaren geliyor, tamam mı? A artı 3 ile B artı 2 doğru orantılıdır. Hani böyle sadece A, B atmayayım dedim. Acaba çözebiliyoruz mu? Biz buna takılıyoruz. Neon ışıklar yanıp sönüyor, biliyorsun neresi olduğunu. Doğru orantı derse neresine neresine yazıyorduk? Altına altına yazıyorduk hocam. Altına altına yazdık. Değişmeyen tek şey neydi? Orantı sabitiydi. Bunu da yapıştırdım. Diyor ki A'yı 5 al kardeşim. A'yı 5 aldım. B'yi 2 al kardeşim. Aldım. Bana K'yi bir bul bakalım. 8 bölü 4'ten K değeri ne gelecektir? K değeri 2 gelecektir. Artık benim denklemim bu şekildedir. A artı 3 bölü B artı 2, sabit bir değer var orada 2. Artık rahatız. B'yi verdin, A'yı istiyorsun. Tamam, A artı 3'e dokunma diyorsun bana. B yerine de 5 yazdım. 5 artı 2 yazdım. Eşittir 2. 5 artı 2 nedir? 7'dir. Yap bize bir içler dışlar çarpımı oradan. A artı 3 2 kere 7 14'tür. A eşittir 14'ten 3 çıktı. Yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık. 11. Devam. İlk problemlerimiz. Allah'ım başlıyoruz artık problem çözmeye seninle birlikte. Evet, gerçekten heyecanlı bir an. Doruk noktasındayız. 390 TL miktarındaki para. 3 kişiye 2, 3, 4 ile ters orantılı olarak paylaştırılıyor. Bir dakika. 2, 3, 4 ile ters orantılı paylaştıracağız. Ters orantı neresine neresineydi hatırla. Şimdi birinci kişiye sen bir değer vermezsen, ikinci kişiye sen bir değer vermezsen, üçüncü kişiye sen bir isim vermezsen bu soruyu çözemezsin. Ters orantı dediği için neresine yazdım? Yanına yanına yazdım. Şurası 3B, şurası 4C eşittir kaç K? Atlamıyorduk bu soruda.
2, 3, 4. Aa, hocam ya şunun o kekini bir söylesen, böyle yazmasan tek tek hep söyleyince olmaz ama sen de bir düşün bakalım. 2, 3, 4 nerede buluşur? 12'de buluşur en yakın. En yakın değerine bakıyoruz. Burası 12. Ben artık birinci çocuğun aldığı para miktarı için şunu söylerim. Derim ki 6K. İkinci çocuğun aldığı para miktarı için bölerim ne gelir? 4K. Üçüncü çocuğun aldığı para miktarı için ne söylerim? 3K derim. Bir dakika. En fazla parayı kim almıştır ve kaç lira almıştır onu soruyorsun. Toplam 390 TL dağıtıyorsun. Hocam bu paraların toplamı kaç TL'ye eşit olacak? 390'a. Toplamı kaç K yaptı? 13K. Toplam kaç TL? 390 TL. Her tarafı 13'e böldüm. Bir kere K dediğimiz şey 30 TL. Sen ne istiyorsun bana onu söyle. En fazla alanı mı soruyorsun? Tabii ki A alacak. 6 tane K olduğu için en fazla bunda ya K'ler. 3 kere 6'dan 18 yani 180 TL alır mı? Alır hocam. Yani sen neyi istesen zaten bulursun. Çözdük mü? Hayırlı uğurlu olsun efendim. Tebrik ederim. Burada bak söylemeden gerçekten geçemeyeceğim. Gerçekten geçemeyeceğim. Özellikle şu problemlerde arkadaşım 9. sınıfta bitiren kim varsa dereceye oynar. Gerçekten bu çok net bir şey. Bununla ilgili kampımız var. Bebek adımlarıyla problemler kampı 3-2-1. Yani kesinlikle bitirmeni tavsiye ederim. Yaklaşık kaç günde? 20 küsür günde bitirdik bu kitabı. Sen de al. En temelden, en basitten başlıyor. Karma zor sorulara doğru gidiyor. Ben senin yerinde olsam 9. sınıfta bu kampı bitirdim güzel arkadaşım. Tamam mı? Şimdi gel. Devam hadi yolumuza. Reklamlar bitti efendim. <laughs> Ulan kendi kitabımız ne reklamı? Onu da gösterelim yani. Sana yol gösteriyoruz burada. Bunu anlatınca reklam olmuyor. Aa bak soru çözdüm, reklam olmuyor. Bunu gösterince reklam. Arkadaş bu reklam falan değil, bu emek. Buram buram emek kokuyor bu. Bunu bilenler bilir. Biz bu kitabı böyle Pomodoro'larda beraber yaptık. Yani beraber yaptık derken ben düzeltmelerini yaptım. Ders çalıştık orada. Ya buram buram emek derler buna. Hey, her neyse. Devam et. İnsanın emeği olunca böyle böyle harbiden diyor. Aa, oldu diyor. Bir işi <laughs> nasıl da mutlu oldum ama değil mi? Bir işi aynı kapasiteli 6 işçi 20 günde yapabiliyor. Bak şimdi problem devam ediyor. Yazıyoruz 6 tane işçi ne yapabiliyor hocam? 20 günde yapabiliyor. Şöyle bir yazalım bakalım 20 günde. Yazdık. Aynı koşullar altında 8 işçi bu işi x günde bitiriyormuş. X günde bitiriyormuş. Tamamdır. Biz bunu arıyoruz. Yazmamış ya bana. Şimdi düşünüyorum. Buradaki en önemli problem şu. Belki ortaokuldan kalan alışkanlık. Hocam bu bir ne sorusudur? Bana onu söyle. Doğru orantı mı ters orantı mı? Ayırsam zaten çözeceğim diyorsun. Ayıracağız. Şuna karar vereceğiz. 6 işçiden 8 işçiye artmış mı? Artmış. Burası artmış. Düşünüyorum. 6 işçi 20 günde yapıyorsa biz adam çağırdık, çoğaldık. Yapacağımız gün sayısı, işi bitireceğimiz gün sayısı ne yapılacaktır? Azalacaktır. Daha kısa sürede bitireceksin. Hocam biri artarken diğeri azalıyorsa ters orantı. Ters orantı nerene nerene? Benim değil senin. Nerene nerene söyle.
Yanına yanına. Gözler yok. Yanına yanına. O zaman herkes yanındakiyle çarpılacak. Bak bu kadar. 8 ile x'i çarpacağım. 6 ile 20'yi çarpacağım. Bitti efendim, bitti. 8x eşitse eğer 120'ye, 120'yi kenarda alırım, 8'e bölerim. Bir defa var 8 çıkarttım. 40'ın içerisinde 5 defa var. 5 kere 8 40 çıkarttım 0. X değeri ne geldi? X değeri 15 geldi. Vurdum 15'e bitirdim. 15 günde biter. Anladık. Gel. Bakalım bu doğru mu ters mi? Beraber ayırt edeceğiz. Soruyu okuyacaksın. Soruyu okumadan ayırt edemezsin. 560 kilometre 7 saatte bitiren araç 320 kilometrelik yolu kaç saatte bitirir? Sabit hızla bu arada. Onu yazmamışız. 560 kilometrelik yolu 7 saatte bitiren adam 320 kilometrelik yolu x saatte bitirir. Direkt denklemi kuracaksın. Diyeceksin ki yol ne yapmış? Azalmış. Hızı değişmezse bitireceği sürede azalmaz mı? Azalır. O zaman yorum hazır. Bu azalırken bu da azalıyor. Doğru orantı. Doğru orantı neredeyle? Aşağıdakiyle. Burada direkt aşağıya inmeyeceğiz. Çaprazdakiyle çarpacağız. Yani bir nevi içler dışlar çarpımı. 560 çarpı x eşittir 320 çarpı 7. Aa, bir dakika ya, bu nasıl sadeleşecek? Bir kere bunlar gitti. Tamam. Başka başka. 56 7'ye bölünüyor olması lazım. Bir sadeleştirme yapalım bakalım. 56 6 kere 7 42 yapar. 7 kere 7 49 yapar. 7 kere 8 56 yapar. Ben niye böyle çarpma işlemini yeni öğrenen çocuklar gibi yaptım anlamadım yalnız. Şurası ne yaptı? 8x yaptı. Karşıda ne var? 32 var. Her tarafı 8'e böldüm. 4 kere 8 32 dedim. Demek ki kaç saatte biter? 4 saatte biter. 9. sayfa bitti yalnız. Oluyor mu be gençlik? Hocam bunlar çerez. Dur bakalım. Dur geliyoruz. Geliyoruz, sınavda çıkar tarzında sorulardayız. Bu biraz kıl bir sorudur. Dikkat et. Ya. Bir hastanede bulunan 250 hastaya 30 gün yetecek kadar erzak vardır. Bak not tut. Şöyle yapalım. 250 hastamız var. Hastamız var. 30 günlükte yemeğimiz var. Buraya kadar anladın. Zaten anlaşılmayacak bir şey yok ortada. 10 gün sonra 10 gün sonra 50 hasta taburcu olursa kalan erzak kalan hastalara kaç gün yeter? Tam bir sınav sorusu. Kaç öğrenciyi patlattı haberin yok. Kaç öğrenciyi sazanladı haberin yok. Yani bildiğin seni sazanlar bu soru. Direkt atlamıyorsun bu soruda. Bak işlem yapacağım. 10 gün sonra diyor. Bizim yiyeceklerimiz kaç gün yetiyordu hocam? Hocam 10 gün sonra diyorsun. 30 gün yetecekti. 10 gün sonra biz 30 günlük yiyeceğimiz vardı. 10 gün sonra kaç günlük yeten yiyecek kalır? 20 günlük yiyecek kalır. Yazalım bakalım. Yiyecek kalır. Bak bütün ayrıntısıyla yazıyorum sana. 50 hasta taburcu olursa. Hocam 250 hastamız vardı bizim burada. 50 hastayı taburcu edersek burada ne olur? 200 hasta kalır. 200 hasta kalır. 200 hasta kalırsa kalan erzak kalan hastalara kaç gün yeter? Şimdi hesap yapıyoruz bir daha. Hocam bizim normalde 250 hastamız varsa Onlara yetecek 20 günlükte erzağımız kaldı. 20 günlük erzağımız kaldı 10 gün sonra. Bunlardan da 200 hastadan da 50'sini gönderdik. Kalan bu 20 günlük yemek bize kaç gün yatar? Hala daha hoca niye 20 gün yazdın oraya, 30 değil mi yukarıda öyle yazdın diyenlere gelsin. Bak 30 gün yetiyordu ama aradan 10 gün geçti. Kaç günlük yiyecek kaldı? 20 günlük yiyecek kaldı. 250 hasta 20 günlük yiyeceğimiz var. 200 hastaya kaç gün yeter? Kaç gün yeter? Hocam hasta sayısı azalmış ama yeten gün sayısı artacaktır. Çünkü yemekler fazla gelecektir. Biri artarken biri azalıyor. Peki nasıl orantıdır? Tabii ki doğru orantı. 200 çarpı x eşittir 250 çarpı 20'dir. 0'ın 1'i, 0'ın 1'i, 0'ın 1'i, 0'ın 1'i gitti. 2 sadeleşti, 2 sadeleşti. Misler gibi kaldı. Demek ki kalan yiyecek 25 gün daha yeter diyorum. Bildiğin çok kıl bir soruydu bu. Şimdi bir başlık değiştirelim. Yani başlık değiştirelim derken hani son başlığımız 3 tane madde anlatacağım dedim ya sana. Bileşik orantı. Bileşik orantı da çok basit bir şey. İçerisinde birden fazla orantı olacak. İşte bir tane doğru bir tane ters olur. Genelde öyle yapıyorlar. Ya da ikisi de ters. İkisi de doğru orantı, ikili olacak ama. Bileşik orantıda bildiğin inanılmaz kolay bir taktik var. Her bir soruda da patlatıyor soruyu, çözüyor yani. Taktik şu. Bileşik orantı sorusuna bakıyorsun. Önce işi buluyorsun. Bak işi tepe yok yok. Böyle de yazılır da ben şöyle yapacağım. Birinci işin kendisini yukarı yazacaksın. Birinci iş verilenlerini bunun altına yazacaksın. Eşittir. İkinci işi buraya yazacaksın. İkinci işin verilenlerini buraya yazacaksın. Normalde bak bunda bu yer değiştirebiliyor ya. Aslında aynı mantığa çıkıyor. Bence sen şunu öğren, alttakini öğren. Bu çok daha kolay. Not hazırlarken ben yer değiştirip yazmışım ama şu çok daha kolay. Birinci iş verilenler, ikinci iş, ikinci iş verilenleri. Şimdi bak nasıl ayırt edeceğiz? Önce sarı keçeli kalemle birinci işimi çiziyorum. 3 işçi 12 günde 36 çift ayakkabı üretiyor. Burayı anladın mı? Anladım. Buradaki iş hangisi? 36 çift ayakkabı üretiyorlar. Hocam şöyle mi yapacağız? Bak şunu yaptık. Birinci iş, ikinci iş yaptık. Birinci iş ne abi? 36 tane ayakkabı üretmek. Diğer verilen sayılar ne? 3 işçi 12 günde. 3 işçi çarpı 12 gün. Bak ne diyorsa çarpım şeklinde yazdım. İkinci kısma geçtim. 4 işçi 10 günde kaç çift ayakkabı üretebilir? Kaç çift ayakkabı üretir? Bilmiyoruz. Ona x diyeceğiz. Bilinmiyor bu x değeri. Peki 4 işçi 10 günde kaç çift ayakkabı üretir? 4 ve 10'u yazdık. Olay bitmiştir. Önce sadeleştirme, işimiz kolaylaşsın. Tamam mı? 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi 4'e böldüm 3. 3 kere 3 9 yapar, 1 yapar. 36'yı 9'a böldük 4 yapar. Ne yaparız? İçler dışlar yaparız. X eşittir 40 çift ayakkabı üretirler. Vurdum cevabı. Tabii bir soruda olmaz. Çözeceğim ben sana daha, gel bakayım. Gel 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 gel, yaklaş. 120 boyacı 990 metrekarelik bir alanı 4 günde, pardon günde 4 saat çalışarak 6 günde bitiriyor. Hocam yine bu tarz bir soru mu? Aynen öyle, bu tarz bir soru.
İş ne iş? Bana önce birinci işi bir yaz böyle tamamen. Yazdın. İşin kendisine 990 metrekarelik bir yeri boyamak. 490 metrekarelik bir yeri boyamak. Kaç boyacı var? 12 boyacı var. Günde 4 saat çalıştılar. 6 gün boyunca çalıştılar. Verilenleri aşağı yazdım. Allah'ım ne kadar kolay. Bak şimdi bak. 4 boyacı 980 metrekarelik alanı 8 saat çalışarak kaç günde boyar? Şimdi işimiz değişti. Burası ne oldu? 980 oldu hocam. Kaç boyacı var elimizde? 4 boyacı var. Günde 8 saat çalışıyoruz. X günde boyarlar. Biz bu X'i arıyoruz, tamam mı? Varsa sadeleştirme. Cırt sana cırt sana. 490'a 1, burası 2. 4 sana 4 sana bunlar gitti. 8'i 4'e böldüm 2. 12'yi 4'e böldüm 3. 2'yi 2'ye böldüm 1. 6'yı 2'ye böldüm 3. Ne kaldı bak? 3 kaldı. 3 kaldı burada. Burada 1 kaldı. Burada 2 kaldı. Burada 1 x kaldı. Yap bana bir içler dışlar çarpımı. X değeri eşittir. Bir kere 3 kere 3 9'dur. 9 ile 2'yi çarparsam 18'dir. Demek ki ne yaparlar? 18 günde bu işi bitirirler. İşlemleri doğru yerlere yazdığında var mı bu soruda seni zorlayacak bir nokta? Tırt tırt bak vallahi tırt bu soru. Gel bir tırt daha yapalım seninle, koyalım burada noktayı artık. 20 işçi günde 8 saat çalışarak 20 işçi günde 8 saat çalışarak 30 günde 1200 parça iş üretiyorlar. Hocam bileşik orantı sorusu bu. Hocam bileşik orantı sorusu bu. İş ne iş? Bana onu söyle. 1200 parça iş var. 20 işçi 8 saat 30 gün çalışıyorlar. Bak verileri yazıyorsun sadece bir şey yok. Vallahi bir şey yok. Aynı hızda çalışan 15 işçi günde 6 saat çalışarak 20 günde kaç parça iş yaparlar? İşi arıyorum. X 15 işçi günde 6 saat 20 gün çalışıyorlar. Bitti bitti. Cırt sana cırt sana. Cırt sana 1, cırt sana 2. Eyvallah hocam. Bakıyorum başka ne yapılabilir? 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3 geldi. Ama başka da 1200'ü 8 ile sadeleştireceğiz. Bakalım kenarda bir bölelim. Direkt kafadan bölemedim açıkçası. Şuradan ne kaldı? 40 kaldı. 5 kere 8. 40 dedim. Şunları çıkarttım. 0, 150 kaldı. O zaman cırt sana cırt sana şuraya da 150 yazdık mı? Bak burada 150 kaldı. Burada 1 kaldı. Burada 3 kaldı. Burada x kaldı. Yapacağın şey çok açık. Açık. İçler dışlar çarpımı. Biz 150 ile 3'ü çarpacağız. X eşittir 450 parça ne yapıyorduk? İş yaparlar dedik. Vurduk cevabı 450'ye. Son soru için beraber söyledik. Gönder. Gönder gitsin be hocam dedim, gönder gitsin. Yalnız gitsine de sağlam soruyu attım, parçalayabiliyorsan bayağı gittiniz yorumlara, herkes doğru cevapları yazıyor. Çok kolay gelmiş sorular. Yap da görelim. Yap da görelim, kalpleri topla. Şöyle güzel ayrıntılı çözüm yapanlardan birini mesajlara başına sabitleyeceğiz arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyoruz. Bir sonraki soruda, daha doğrusu konuda nedir hocam, ne anlatacağım bize dersen sayı problemleri, İşte kesir problemleri, yaş problemleri, Allah'ın problem çeşitleri, problemlerin içinde boğulacağız, yüzeceğiz diyorum. Emek diyorum, emek. Buram buram emek kokuyor diyorum. Bir sonraki derste görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal.